Geçici hükümet, Türkiye'den yapılan ithalatı derinden etkileyen bir düzenlemeye gitti. Yeni yönetim 11 Ocak'tan itibaren ülkenin tüm sınır kapılarında uygulanan gümrük tarifelerinin birleştirilmesi kararı aldı. Alınan bu karar doğrultusunda Türkiye'den ithal edilen ürünlere uygulanan gümrük vergisi %60 oranında artırıldı. Yükseltilen vergi oranları Suriye ile yapılan ticaretin rotasını değiştirdi. Türkiye'de yüklenen TIR'lar yüksek vergiler nedeniyle Habur sınır kapısından Irak'a, oradan da Suriye Demokratik Güçleri'nin kontrolündeki alanlardan Suriye'ye girmeye başladı. Diyarbakır Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Mehmet Kaya, ortaya çıkan bu yeni durumu İlke TV'ye değerlendirdi.
Bu vergilendirme sistemine baktığımızda aslında klasik Arap ülkelerinde uygulanan vergilendirme sistemine hemen hemen neredeyse uyum sağlıyor. Nedir bu? İşte Arap ülkelerinin kendi aralarında yaptıkları da ticarette vergiyi minimum seviyeye çekip üçüncü ülkeler diye ifade edilen işte Türkiye gibi ülkelerden alınan ürünlere ise neredeyse %60'a yakın bir vergi uygulaması getirdi.
Vergilendirme sisteminin Türkiye'nin Suriye'ye ihracatını önemli ölçüde etkilediğini dile getiren Kaya, bu durumun ticaretin güzergahında değişikliğe neden olduğunu söyledi.
Suriye'nin özellikle SDG'nin kontrolündeki bölgede klasik vergi uygulaması aynı oranda devam ediyor. Yani Türkiye girişinde 60 bin dolar alınırken SDG'nin girişindeki kapılardan 10 bin dolar civarında bir vergilendirme var. Bu da ister istemez Türkiye'deki ihracatçıları daha çok Irak üzerinden Suriye'ye gitme gibi daha önce de denediğimiz ve yaptığımız çatışma süreci, savaş döneminde yapıyorduk. Şimdi bu yeniden normal hale döndü.
Kaya, Türkiye'nin ticarette Orta Doğu'daki partnerlerini belirleme konusunda uyarılarda bulundu.
Arap ülkelerin kendi içerisinde ne kadar savaşırlarsa savaşsınlar, kendi işlerinde, ticarette birbirlerine vergi uygulama veya düşük vergi uygulama yöntemleri var. Bu da aralarındaki ticaretin güçlenmesine neden oluyor. Türkiye'nin de burada partnerini doğru belirlemesi lazım.
Şimdi önemli gelişmeler var dünyada. Avrupa Birliği'nden Rusya'ya ilişkin yeni bir karar geldi. AB Rusya'ya uyguladığı ekonomik yaptırımların süresini 6 ay uzatma kararı aldı.
Дамы и господа, дорогие друзья, искренне рад приветствовать всех вас, собравшихся.
Avrupa Birliği Rusya'ya uyguladığı ekonomik yaptırımların süresini 6 ay uzattı.
Partner of strategic importance, so it's clear that we want to have a comprehensive partnerships.
Kararı Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Kaja Kallas, Birlik üyesi ülkelerin Dışişleri Bakanlarının Brüksel'de gerçekleştirdiği toplantı sırasında sosyal medya hesabından duyurdu. AB Dışişleri Bakanları Rusya'ya yönelik yaptırımların yeniden uzatılması konusunda anlaştı. Bu karar Moskova'yı sürdürdüğü savaşını finanse edecek gelirlerden mahrum bırakmaya devam edecek. Rusya neden olduğu zararın bedelini ödemelidir. Karar çerçevesinde Rusya'ya uygulanan kısıtlayıcı tedbirlerin süresi 31 Temmuz 2025'e kadar uzatılacak. AB şimdiye kadar Rusya'ya yönelik 15 yaptırım paketini yürürlüğe koydu. Bu çerçevede Rusya'ya ticaret, finans, petrol ve kömür de dahil olmak üzere enerji, sanayi, teknoloji, ulaşım ve lüks ürünler ile altın ve elması içeren geniş yelpazeye yayılmış kısıtlamalar uygulanıyor.
Dünya turunu izleyelim sevgili izleyenler.
Avrupa ve dünya bugün eski Nazi Almanyası'nın Polonya'da inşa ettiği toplama ve imha kampı Auschwitz'in kurtarılışının 80. yıl dönümünü andı. Şu an bir hafıza mekanı olarak müzeleştirilen Auschwitz-Birkenau kampında Holocaust'tan kurtulan son kişilerin de katılımıyla bir anma töreni düzenlendi. Çoğu Yahudi 1,1 milyon insanın katledildiği kamptaki anma törenlerinde çoğu 80'li ve 90'lı yaşlarının sonlarında olan ve çocuk yaşlarda kamptan kurtulan tanıklar çiçeklerini bıraktı, mumlar yakarak dualar etti. ABD Göçmenlik ve Gümrük Muhafaza Birimi ICE'dan yapılan açıklamaya göre ABD federal yetkilileri Chicago'da göçmenlere yönelik ev baskınlarına başladı. Teşkilat sadece pazar günü 956 kişinin tutuklandığını bildirdi. ICE yetkilileri baskınları ABD göçmenlik yasasını uygulamak ve potansiyel olarak tehlikeli suçlu yabancıları topluluklarımızdan uzak tutarak ulusal güvenliği korumak için gelişmiş hedefli operasyonlar olarak tanımladı. Göçmen haklarını savunanlarınsa göçmenlere dönük bir cadı avı olarak eleştirdiği operasyon dalgasının ABD Başkanı Donald Trump'ın görevdeki ilk haftasında başlaması dikkat çekti.
That I will faithfully execute.
La question, mais d'agir avec fermeté.
Ruanda destekli M23 isyancıları Kongo Demokratik Cumhuriyeti'nin doğusundaki en büyük şehir olan Goma'yı ele geçirdiğini duyurdu. Şehrin ele geçirildiği haberi grubun Kongo ordusuna silahlarını teslim etmesi için verdiği 48 saatlik sürenin ardından gerçekleşti. M23 isyancıları darbe yaptıklarını açıklarken Kongo hükümetinden olayın ilk saatlerinde bir açıklama gelmedi. Birleşmiş Milletler kentte kitlesel panik yaşandığını bildirirken hükümet isyanı savaş ilanı olarak nitelendirdi. BM'nin Kongo özel temsilcisi, BM'nin acil durum toplantısında bölgenin insani yardım ve güvenlik merkezi olan Goma'da havaalanının ve yolların kapatılmasıyla kapana kısıldıklarını bildirdi.
À cet appel.
How is it permissible that a country one
1 Kasım 2024'te 15 kişinin ölümüne yol açan tren garı olayı ile ilgili adalet talep eden Sırbistanlıların protestoları hız kesmeden devam ediyor. Hükümete tepki gösteren öğrenciler başkent Belgrad'daki en önemli kavşaklardan biri olan Otokomando'da 24 saat sürecek yol kapatma eylemi başlattı. Belgrad Olağanüstü Durum Dairesi yol kapatma protestosu boyunca öğrencilere su, acil yardım, tuvalet ve çöp toplama hizmetlerinin verileceğini açıkladı. Tren garı faciası sonrası İnşaat, Ulaşım ve Altyapı Bakanı Goran Vesic ile İç ve Dış Ticaret Bakanı Tomislav Momirovic istifa etmişti.
Diyarbakır'da 17 yıldır fotoğraf sanatı alanında çalışmalar yürüten Diyarbakır Fotoğraf Sanatı Derneği 48. dönem fotoğraf sergisini açtı. Atölye katılımcılarının çektiği fotoğraflarla hazırlanan karma sergide an, zaman teması işlendi. Sergiye ilk günden ilgi yoğundu.
Uzun yıllardır dezavantajlı gruplara, çocuklara ve gençlere yönelik fotoğraf atölyeleri hazırlayan Diyarbakır Fotoğraf Sanatı Derneği 48. dönem karma fotoğraf sergisini açtı.
Zaten hani hiç beklemediğimiz fotoğraflar çok güzel oluyor. Yani o anın güzelliğiyle fotoğraf zenginleşiyor.
Dernek 17 yıldır Diyarbakır'da fotoğraf alanında çalışmalar yürütüyor. Bu kez an zaman teması işlendi. Sergide yer alan fotoğraflarsa derneğin bu dönem atölye katılımcılarının gözünden yansıyanlar.
Teknik birçok şey öğrendim. Ama teknikten öte hocalarımızın bakış açısı bizi çok besledi. Görme dediğimiz şey çok farklıymış ve zaten fotoğraf sanatını oluşturan şey odur yani.
Diyarbakır'ın Yenişehir ilçesinde bulunan sergiye ilk günden yoğun ilgi gösterildi.
Çok beğendim. Yani böyle gündelik yaşama dair, doğal yaşantıya dair fotoğrafların olması. Yani çeken arkadaşlar da iyi bir bakış açısıyla çekmişler. Herkesi tebrik ediyorum. Teşekkür.
Heyecanını dile getiren derneğin yönetim kurulu üyesi Öztekin Çaçan, Diyarbakır'da fotoğraf sanatına ilişkin İlke TV'ye konuştu, kentteki görsel zenginliğe dikkat çekti.
Diyarbakır'ın aslında iki tane ön plana çıkan fotoğrafçılıkla ilgili iki tane ön plana çıkan yönü var bence. Birincisi insan malzemesi. Yani her gruptan, her şeyden, ne ismi, her sınıftan insanı rahatlıkla gözlemleyebiliyorsunuz. Geleneksel ve moderni bir arada görebiliyorsunuz. Bunun dışında tabii ki tarihi bir kent. Yani binlerce yıllık tarihi var. Bu açıdan bu iki temel noktada çok ciddi bir derinliği var Diyarbakır'ın.
Diyarbakır'ın sürekli bir sosyal devinim içerisinde olduğunu söyleyen Çaçan, bu tarihin sürekli fotoğraflanmaya müsait olduğunu belirtti.
Tüm bu alanlarda bu kentin hafızasını, görsel hafızasını oluşturabilme imkanına kavuşuyoruz. Bu fotoğrafçı için çok büyük bir malzemedir.
Sergi 31 Ocak tarihine kadar görülebilir.